Mâna âlemine çıktı o Nebî, mülkten melekûte yol buldu sükûn. Arşı çekti nuruyla kürcân gibi, ruhaniyetle doldu her bir mekan. İlahi şölen kuruldu semada, Mi'rac nuru yansıdı yüz bin ana. Her bir yıldız secde etti ismi Celil, gökler hayran oldu, Hak çekti tâbıl. Levhi kalemi okudu Resul, rahmet incileri aktı melekten. Zerreden arşa ilahi nişan, her yanda hissedildi Mi'rac düeyan. O geceydi kudretin nazıyla dolan, yedi kat gök hayretle anladı. Cebrail rehber oldu ona, sidrede bırakıp geri durdu. Onun için şeklendi her bir seher Mi'rac ki sonsuz bir esrar-ı kader. Arşı açtı, sidreyi gölgede bıraktı, rahmetin pınarından ilham akıttı. Külle dair sırlar döküldü, o gece alemler sonsuz düzlüklüğünü buldu. Her bir zerre, ümmetine rahmet, Mi'rac şahit oldu sonsuz hikmet. İnsanın niyetine dokundu şefkat, Miracın nuru döndü insana rahmet. Her yürek o geceyle dirildi, ilahi sevgiyle ona erildi. O anı hatırla, ey yürek, şükrünü yap, Miraç, insanın alemi yücelten kap. Miraç, şahit oldu sonsuz hikmet.
Mâna âlemine çıktı o Nebî, Mülkten melekûte yol buldu sükûn. Arşı çekti nuruyla kürcân gibi, Ruhaniyetle doldu her bir mekan. İlahi şölen kuruldu semada, Mi'rac nuru yansıdı binana. Her bir yıldız secde etti ismi Celil. Gökler hayran oldu, Hak çekti tabı. Levhi kalemi okudu Resul. Rahmet incileri aktı melekten, zerreden arşa ilahi nişan. İlahi nişan her yanda hissedildi Mi'rac. O geceydi kudretin nazıyla dolan, yedi kat gök hayretle anladı. Cebrail rehber oldu ona, Sidre'de bırakıp geri durdu. Onun için şeklendi her bir seher, Mi'rac ki sonsuz bir esrar-ı kader.
Arşı aştı, sidreyi gölgede bıraktı, Rahmetin pınarından ilham akıttı. Külle dair sırlar döküldü, O gece alemler sonsuz düzlüğünü buldu. Her bir zerre ümmetine rahmet, Mi'rac şahit oldu sonsuz hikmet. İnsanın niyetine dokundu şefkat, Mi'racın nuru döndü, ilham akıttı. Külle dair sırlar.